TÜRKİYEDE Para Kazan YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. PAYEER DOUBLER sitesi paylaşacağım şimdi sizlerle birlikte. Arkadaşlar sitede %50 kar var. Yani 2 gün sonunda kar etmeye başlıyorsunuz. Ve bu sitelerde ilk saatlerde girenler her zaman kazanıyor arkadaşlar. Zaten karşınıza sık sık çıkıyordur bu tür siteler. Şimdi arkadaşlar siteye hemen geçelim, hızlıca çekeceğim. Çünkü geç kalırsanız eğer kar yapamazsınız. Şöyle arkadaşlar <clears throat> buradan arkadaşlar giriş yapıyorsunuz Google, Facebook gibi sosyal medyalarla. Şöyle ben Google'da giriş yapıp hemen devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yaptım. Siteye giriş yaptığınız arkadaşlar şuraya hemen Payeer numaranızı kaydediyorsunuz. Kayıt etmek diyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Şöyle hemen göstereyim bakın. Şimdi arkadaşlar parayı böyle yani normal Payeer'e yönlendirerek değil de paranızı yatıracaksınız. Ama arkadaşlar yatırırken şurada gördüğünüz gibi bir Payeer adresi var bakın. Şöyle arkadaşlar şunu kopyalayalım. Evet arkadaşlar, bu numarayı kopyaladıktan sonra Payeer hesabınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da kazancınızı zaten görebilirsiniz. Şöyle bakın. Ben şimdi 100 ruble yatıracağım. Günlük 50 ruble kazanacağım. 3 gün sonunda 150 ruble kazanmış olacağım. Biz kâra geçeceğiz arkadaşlar. İlk gün ilk saatte yatırdığımız için gördüğünüz gibi site açılalı daha bir saat olmuş buradan gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar Payeer hesabımıza girelim şuradan bakın. Nerede şimdi? Şöyle Payeer'e girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Payeer hesabımıza giriş yaptık. Şöyle hemen transfer bölümüne geliyoruz arkadaşlar bakın. Payeer'e basıyoruz buradan. Buradan Payeer ruble seçiyoruz. Oradaki Payeer numarasını kopyalamış olmamız lazım. Buraya yapıştırıyoruz Payeer numarasını. Daha sonrasında arkadaşlar buraya kaç ruble göndermek istiyorsak yazıyoruz buraya. 100 ruble yatıracağım ben. Evet, 100.5 olarak kesinti yapıyor bizden. Şöyle transfer 100 ruble diyoruz. Confirm diyoruz. Evet, şu anda paramız yatırıldı. Şöyle arkadaşlar history kısmına geleceğiz şimdi. Evet, history kısmına geldik. Burada bakın Operation ID var. Şu 130'la başlayan kısım var ya. Onu kopyalıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen geliyoruz şuraya. İşlem numarasını arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Tamamla diyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar bir yapıştıralım.
Burada birkaç dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü doğrulanıyor sistemde. Şu an kontrol ediliyor. Şöyle birkaç dakika bekleyelim. Hatta ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Yattığında tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, bir 2-3 dakika geçti yaklaşık. 100 rublemiz gördüğünüz gibi hesaba geçti. Arkadaşlar siz de geç kalmadan hemen gösterdiğim şekilde yatırımınızı yapın arkadaşlar. Şöyle hatta bölümleri göstereyim ben size. Çekim yaparken arkadaşlar şu şekil bölüme geliyorsunuz. 1 ruble olduğunuz arkadaşlar. 1 ruble olduğunda hemen bu tuşa basıyorsunuz, butona basıyorsunuz ve çekimi anında yatıyor arkadaşlar. Sitemiz bu kadar, geç kalmadan yatırımınızı yapın. Yatırım tavsiyesi değildir. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.